Çaldım kanka, aynı klipler biliyor musun?
Çalmış, bak, Çalmış bak çalmış.
Biliyor musun bak, paralel evrende olmadığım için aynı klipler.
Uğurtu. Geçiyorum buraya. İzledim çünkü. Dur bakalım.
Hadi hadi satranç ya.
Dur bekle oynayacağız.
Yağmur'un saçlarını alıp babaya verelim.
Yağmur saçı çok... Tak bakayım saçı. <laughs> Kapat bir de bunu geri, tamam. Aferin, teşekkür ederim.
Bana da mı verdin? Teşekkür ederim.
Babana biraz daha saç versene Yağmur. Ha, sok oraya, aferin, teşekkür ederim.
Anneye saç.
Annenin bir sürü saçı var zaten.
Bakın lütfen biri birine bir şey sokmasın.
Bak şimdi ben bir şarkı
Arkadaşlar ben sinirlenince elimde değil yani, anlatabiliyor muyum?
Tamam oğlum.
İlla benim Bak sana önerim Feodor.
Ya yapma, ben korkuyorum oğlum.
Ne oluyor lan? Adam uçuyor.
Oğlum, adam
yedi galiba bu.
Bak
Sakinim.
Kaldır.
Hamamda gibi kaldır kaldır.
Aha dökülmüyor.
Hayır, onun olayı dökülmemesi değil. Baş ağrının neydi? O neye geliyordu?
Baş ağrım yok ki. Başım ağrımıyor ki.
Yok, dökülmeyecek, olay o ya.
Yani olay dökülmemesi miydi bunun?
Devam ettir videoyu. Ne oluyormuş? Ne oluyormuş? Devam ettir.
Çok hoş oluyor dedi.
Ama.
Yaslayın ve suda kabarcıklar oluşana kadar bekleyin. Asıl olay ondan sonra başlayacak.
Bekliyorum. Sanki elimden kayacak gibi hissediyorum.
Kabarcık çıkmıyor.
Kabardı mı lan?
Yaklaştır, zoomla.
Anlatmaya gerek yok.
Bunda göremiyor.
Şu an tarif edemiyorum. Aşırı rahatlatıyor. Ağrıyı, sızıyı, negatif düşünceleri falan artık.
Oğlum soda mı koymuş lan diğeri?
Negatif düşünceleri alacakmış bir saniye. Oğlum baş ağrıyı alıyor diyor. Benim başım ağrımıyor ki, neyi alacak?
Ama negatif düşünceyi de alıyor diyor.
Kafama alır.
Başladı, kabarıyor.
Klavyeden abi, klavyeden.
Klavye iletişim kurmaya çalışıyor.
Lenovo iş adamı Linux.
O bir de klavyeymiş. Ben o klavyeyi alacağım. Sipariş veriyorum. Lenovo iş klavyesi.
Fuat burada ne oldu? Vallahi ben kaçırdım amına koyayım.
Arkadaki arkadaş bilmiyorum kim ama işte onun gülüşü.
He tamam. Bizim Onurcan vardı bir ara amına koyayım şey gibi gülüyordu.
aynen, onun gibi.
Çaydanlık gibi gülüyordu.
Uğur Samet Prime abone olmuş, hoş geldin.
Ama kaçırıyor. Ama kaçırıyor.
Ay bir de düştü.
Aa dalağıma kramp girdi. Ah siktir, dalağım şişti.
Sus sus.
Aa dalağım.
Sus ne olur. Ne olur sus, ne olur sus. Terledim, sus.
Oğlum ne oluyor?
Bana da patladı abi.
Kazanıyorum.
Easy win.
Aa Kılıcı'ya geldi yine.
Neyse.
Fuat buraya isim yazarken şey yazsana, Kılıcı'ya yazsanız.
Hepsi
Kanka dün sinir.
Eray belanı sikerim lan artık, yeter lan.
Kanka özür dilerim lan.
Yeter lan, bu iki oldu lan bir videoda, bak sabrım.
Sen burada mıydın kanka ya? Oğlum söylesene amına koyayım kardeşim VIP falan.
Bu nedir ya?
Sen burada mıydın?
Zaten dobeydim, kızdı bana.
Yok lan ne kızacağım Fuat canımsın.
Vallahi. Orospu bana niye kızıyorsun o zaman? Ben bir şey mi dedim sana ya?
Baba bu ne şakaymış ya, kıl şakası her videoda iki tane.
Komik değil mi kanka?
Kanka komik de yani yeter daha ya.
Senin Batuhan manıtı değil mi?
He.
Verdim. Tamam. Oğlum öyle habersiz gelme lan böyle yani. <laughs> Burada olduğunu belli et yani.
Selamünaleyküm.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah öyle.
Ne yapacaksın, önden kıl şakası mı hazırlayacaksın pezevenk?
<laughs> Aynen kanka, çalışıyorum onlara, haberin olsun, alınma sakın.
İyi hadi bakalım.
bombayı çözerlerse.
Sen bana güvenme.
Oo şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, ananı sikeyim.
Kanka sunucu çöküyor burada, bir tek ben şey yapıyorum, oynuyorum. Diğer herkes düştü.
Kanka bu bir yasak. Bunu
Ne yapacaksın? Çarımı mı banlatacaksın pezevenk?
Kanka ben değil. Dampi abi söyledi, bu yasak, söyleyeyim yani. Sen bilirsin tabii.
Yasak.
Ama bunu benim yapabileceğim bir şey yok.
Fişi çekiyorsun, öldürmeye başlıyorsun.
Aynen fişi <laughs>
Bıçakla bela atmadım da demezsiniz amına koyayım. Al sana. Kazandık ananı sikeyim. <laughs> Lan kazandık ya amına koyayım.
Lan duruyor çar. Şey yapmayın ya, çok dillendirmeyin.
Bakayım kanka. Bir elden bir şey olmaz herhalde, alırsınız ya.
Bir dakika yapacağım arkadaşlar.
Kolay lan, bir şey yokmuş bu arada. Harbiden ben de sinir oldum şimdi. Geçen gün bir şeye bağlayacak bu da ya.
Sen bunu siksen yapamazsın Eray.
Kanka yapıyorum lan.
Dur. Hayır hayır. Bununla bunu yaparken bununla bunu yapıyor. Bak şöyle. Şu. Dur. Şu.
Yaptım oğlum birazcık.
Kapat. Sonra bu.
Ne oğlum Bütün parmaklarını aynı anda kaldırıyorsun.
Kapat.
Nasıl yaptın ya?
Hayır ya. Bak amına koyayım. Bak.
Bak bak beni dinle. Yapman gereken ne şey ne biliyor musun? Sağ elinin baş parmağını kaldırıyorsan sol elinin serçesini kaldıracaksın.
Kes.
Hop. Hop. Hop.
Salak.
Hop. Ay. Dur.
Şu, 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 şu. Yap. Ay ananı sikeyim tamam. Bak sesle sürekli söylesem yaparım.
Arog'taki kaleci gibi oldu.
Şu, şu, şu diyerek yaparım bak. Şu, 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 şu.
Lan ya.
Şu, şu. Yanlış mı yapıyorum?
Sürekli açılıyor.
Neyse.
Bu ne oğlum bu?
Soner abi işte yine delirmiş.
Oğlum ben lan chat'in geçen dedi Bugs Bunny Challenge bu muydu?
Evet kanka, güzel challenge kanka.
Bugs Bunny geldi Soner yayında. Bugs Bunny.
Evet gördünüz birini.
Şey sesi verdim.
Arkada zaten trap var.
Heaven. Heaven 2. 3 bile olabilir.
Heaven 3 3 3 3 kanka 3.
Atladı bir.
Lan Muti bizim takımda anladı.
Atladı mı?
HS'li, HS'li, Cyber HS'li.
Lan Muti ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Lan arkamda da.
Oh!
Yediniz yediniz.
Muti sen ne yaptın kanka? Ne oldu orada?
Adam- Oğlum bir
Çok üstüne gitmeyin ölüyor sonra biliyor musun?
Kıllıya gidip şey desene. Kılıyma, kılıyma, lölölölölö, kılıyma.
Tam üstüne geldi amına.
Atma lan!
Valla uçururum seni, uçururum. Uçururum seni hop klima. Yakaba yakaba. Amına kodumun cinsisi siktir git lan.
We still have 15 minutes for takeoff. Approaching taxiway. Ready, ready, ready for takeoff. Ready for takeoff. ATC, ATC. I'm taking off.
Clear for takeoff.
Take off. Yes, <laughs> hadi siktir. Bravo 6 going dark.
Bana da geldi biraz önce dedi cami yap abla dedi.
Elf. Korkuyorum şu anda.
Ay çok komik.
Smoke ne kanka?
Gözlerini kapatalım.
Ya ne yapıyorsunuz ikiniz bekliyorsunuz orada?
Bas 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 city.
Both city.
Kuvvet işareti burada.
Efendim ne oldu yine?
Cellat mı geldi?
Oğlum bu çocuğu daha çok koy, bu çocuk komik ha Fuat.
O bana boru sokan işte.
He, bu boru sokan geziyor yine amına koyayım.
Vur yatı gelsin.
Ah! Oğlum çenem ağrıdı ananı sikeyim. Bu da ağlıyor ananı sikeyim. Bu nasıl bir bölümde amına koyayım? Dün ne oynadık biz ya?
Sizin de salak adamlar.
Ne oluyor burada ya?
Sana bir şey oldu sana.
Sakin ol.
Ananı sikeyim.
Bu ne ananı sikeyim? Bomba kimde?
Oy. Heaven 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 heaven.
Lan!
Oğlum bu ne? Adam nerede amına?
Oğlum neredesiniz la?
Vur Mustafa, 4'e bas Mustafa.
Biz Muti ile falan yarrak bin alırız kanka ya. Valla.
Burada.
Lan
Sizin takım kim kim lan Eray?
Kanka bizim takımdan Muti var, ben varım. Alper Fıçan var, Efe Uygaç var, Emre var bir de.
<laughs>
Ulan ya. Neyse. Oynayacağız.
Sol sol sol.
Oğlum
Bu ne oğlum?
Adam açtı kanka.
Oğlum silahın
Bir de çağrı gerçeği var şimdi, onu unutmayalım.
gidecek lan.
Son 10 saniye.
Abi vallahi ben değilim. Ben yapmadım abi. Ananı sikeyim. Çaresiz kaldım ananı sikeyim.
Ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp
X Ronaldo kim?
Oğlum niye
Aynı lan oha. Helal olsun.
K45 42. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Anan mal orospu çocuğu.
Ne oluyor?
Ya <laughs> siktir amına koyayım sana. Ben malım ben ya. Harbiden malım amına koyayım.
Estağfurullah.
Soundpad'miş.
Oğlum benim lan ne basmayı <laughs> Soundpad amına koyayım.
Siktir lan.
Bak vallahi benim şu an yayındayım.
Oha, harbi oymuş amına.
Evet oğlum benim yayındayım şu an, Allah Allah.
Aa harbi yayındaymış ya siktir.
Adam inanmıyor ya bir de amına.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Oo, Dodo Pinar hoş geldin.
Ne geçti amınım, ne oldu?
Amına koyayım onu ben söyleyeceksem kain efendi siz neye kainsiniz acaba bana bir söyle. Pardon efendim pardon. Gidelim efendim.
Cıvıy cıvıy bu yol
Gidelim efendim gidelim.
Bu tavırlar yürü.
Kafayı
Koptum amına koyayım ben.
Çıldırıyor.
Bu taraftan mı?
Oğlum Fuat çalmış. Şaka lan şaka Fuat.
Ya.